İçin cidden çok mutluyuz. Liderliği aldık bu maçla averaj farkıyla. Rakip takımı canı gönülden tebrik ediyorum. Çok iyilerdi. Ee, ben bu galibiyeti Ayşem'e armağan etmek istiyorum.
Evet, biz de Ayşe'ye buradan selamlar, sevgiler yolluyoruz.
Sözü de Musa'ya bırakıyorum abi.
Ee, evet Musa, sen neler söylemek istersin?
Hangi takım?
Ee, hocam öncelikle karşı takımın ayağına sağlık. Çok güzel bir maç geçti. Rekabetli, fair play çerçevesinde. Ee, ben buradan yalnız bir şeye değinmek istiyorum. Saraç United'a müsaadeniz varsa. Ee, çok istekliler bizle maç yapmaya. Biz her zaman oynamayı seviyoruz. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
Yani Beyaz Lig'de de Kırmızı Lig'de de bizim üstümüze top oynayan yok. yirmi bir yirmi iki tane maça çıkmışız. Hani çok istekliler. Hani hazır gelin diyorlar. Biz her saniye hazırız. Her dakika hazırız. Her gün oynamaya hazırız. İsterlerse direkt yarın yine oynayabiliriz. Şimdiden eee, bu sözümü de Saraç United hani kötü algılamasın. Onlar rekabet rekabeti seviyorlar. Biz de seviyoruz. Aynı yerde hani bizden büyük insanlar da var, oradan saygımızı bozmuyoruz.
Evet.
Ee, ne zaman isterlerse başımız gözümüz üstüne, her zaman buradayız.
Kesinlikle.
Ee, ben bu galibiyeti kardeşim Furkan'a armağan ediyorum. İnşallah en kısa zamanda elbet bir gün otuz gün sonra burada asker kendisi. Tezkeresi yakın. Ee, benim canım ciğerim, iki gözümün çiçeği Berkay Osmaniye'den beni kırmadı, bugün maça geldi. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Evet Berkay.
Çok teşekkür ediyorum.
Berkay e, takımda olduğun maçlarda e, Çiçek Hafriyat bir başka kimliğe bürünüyor. E, çoğu maçı da kazanıyor. Bunu tabii senin performansın da etkili burada. Sen neler söylemek istersin?
Abi bugün yani fazla top gelmedi zaten, fazla bir şey kurtaramadım. Yine karşı takım çok iyi oynadı. Buradan ayaklarına sağlık diyorum. Abim beni aradı, dedi bugün çok önemli maç var dedi. Birincilik maçı. Kırmadım, Osmaniye'den geldim. Az önce trenden indim, direkt maça geldim abi, öyle söyleyeyim. Vallahi iki takımın da ayağına sağlık diliyorum abi. Kazanan hak eden kazandı. Buradan şampiyonluğa abi bekle, biz Antalya'ya geliyoruz.
Peki Saraç United e, maçında sahada olacak mısın Berkay?
Abi vallahi inan ki o konu hakkında şey yapmıyorum. Ee, okula da gidebilirim ama büyük ihtimal burada olurum. Musa abim tekrardan beni çağırsa.
Mutlaka çağıracağım. Sıkıntı yok.
<laughs> Tekrardan burada olurum abi. Sağlarım korkulu rüyası geri geliyor.
Bu arada iki tane kalecimizin ismi, ikisi de Berkay. Bir ki, biri Berkay Toman, biri Berkay Kömürcü, şu an babasıyla maç yapıyor. Onlara da sevgilerimi iletiyorum. Babasının ellerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkürler, tebrikler. Bundan sonraki maçlarda Çiçek Hafriyat'a başarılar dileriz.
Sağ olun, teşekkürler.